Narı fabrikalarında işleyip ihraç eden fabrikanın gıda mühendisi Orhan Özmen, fabrikanın yaklaşık 13 yıldır hizmet verdiğini belirterek şunları söyledi: "Fabrikamızda Ereğli bölgemize ait siyah havuç ile Çukurova bölgesine has narı işlenmiş mamul olarak ihraç ediyoruz. Nar, yıllık bitki olmaması nedeniyle tedarikte uzun dönemli planlama yapılması gerekir. O nedenle yıldan yıla istediğimiz miktarları elde etmeniz çok mümkün olmayan bir ürün. Dolayısıyla hem üretici hem de ürünü işleyen işletmeler tarafından takibini kontrolünde zaman zaman zorlanıyoruz." Narın fabrikaya geldikten sonra kabuk ve tanelerinin ayrılmasıyla işlemlerin başladığını ifade eden Özmen, "Narı ünitelerde sıktıktan sonra meyve suyu elde ediyoruz. Meyve suyunu satışı yaptığımız ürünleri direkt ambalajlayıp müşterilerimize sevk ediyoruz. Konsantre üretiminde meyve suyu aşamasından sonra işlenip konsantre haline dönüştürülüyor. Meyve suyu ve konsantre içecek amaçlı kullanılır. Çekirdeği ve kabuğu kozmetik alanda değerlendiriliyor. 20 bin tonlardan 2000 ton konsantre elde ediyoruz ve bunun tamamını ihraç ediyoruz. Fabrikamızda işlenen nar ürünlerine ABD, Rusya, Almanya, Avusturya, Hollanda, Güney Kore, Slovenya, Polonya ve İspanya gibi 30'dan fazla ülkeye ihraç ediyoruz" diye konuştu. Pandemiye rağmen üretime ara vermeden devam ettiklerini belirten Özmen, nar doğal ürün ve bağışıklık sistemini güçlendirmesi etkisi olduğu için de talepte artışın olduğunu ifade etti. Konya'nın Ereğli ilçesinin önemli iş insanlarından Arif Yiğit tarafından kurulan Erkon Konsantre Fabrikası, yaptığı başarılı ihracatlarla ülke ekonomisine ve Ereğli ekonomisine sağladığı katma değer ile önemli girdiler sağlıyor. Ereğli'den dünyaya nar suyu konsantresi ihracatı. Toros Dağları'ndaki meyve bahçelerinde yetişen nar, fabrikada işlenip meyve suyu ve konsantre olarak ABD, Rusya, Almanya gibi 30'dan fazla ülkeye Ereğli'den ihraç ediliyor. Konya'nın Ereğli ilçesinde pandemiye rağmen ülke ekonomisine katkı sağlamak için üretime ara vermeden devam ettiklerini belirten Erkon Konsantre Fabrikası Müdürü, Gıda Mühendisi Orhan Özmen, 20 bin ton ham maddeden 2000 ton nar konsantresi üretip ihraç ediyoruz. Bununla birlikte yeni nar suyunu ihraç ediyoruz. Bu iki grup içecek olarak tüketilirken çekirdek ve kabuğu da kozmetik alanda değerlendiriliyor. Nar ürünlerinin tamamını 30'dan fazla ülkeye ihraç ediyoruz dedi. Toros Dağları eteklerinde meyve bahçelerinde yetişen nar, işçiler tarafından tek tek özenle seçildikten sonra Ereğli'deki konsantre fabrikasına getiriliyor. Burada işlendikten sonra ihraç ediliyor. Üretimden fabrikada işleyip ihraç edilen aşamasına kadar yüzlerce kişiye istihdam sağlayan nar, ülke ekonomisine de büyük katkı sağlıyor.
Babacan dur dur. Hadi kimse acele etmeyin, hep beraber sıraya girin.
Biz sabah saat 5'te uyanıp tarlaya geliyoruz nar kesimi için. Nar kesimi çok narin bir kesim şeklinde olur. Tek tek elle birer birer başı kırılmayacak şekilde, şu tacı kırılmayacak şekilde indiriyoruz. Biz Adana Doğankent'ten geliyoruz Mersin'e kesim yapmaya. Bütün arkadaşlarımız dikkat ederek kaliteli bir şekilde indiriyor. İşçilik çok önemli bu narda. Narın en önemli özelliği tacının kırılmaması. Eğer taç kırılırsa hiçbir fayda, hiçbir işlem görmez. Fabrikada bir sürü hata çıkar. O yüzden nar kesimini çok yavaş bir şekilde, düzgün bir şekilde kesim yapıyoruz. Kaliteli işçilik için tacı kırmamaya özen gösteriyoruz.
Gelirler şimdi hepsi çok.
Evet efendim, merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Orhan Özmen.
Evet, şu an konsantre fabrikasındayız. Konsantre yapıyorsunuz. Bize biraz bilgi verir misiniz?
İşletmemiz Erkon Konsantre Sanayi ve Ticaret AŞ. Konya Ereğli'de <clears throat> kurulu, organize sanayi bölgesinde yaklaşık 12-13 yıldır faaliyet göstermekteyiz.
Şu an nar suyu yapıyorsunuz. Nar konsantresi de diyebilir miyiz? Yani biraz bahseder misiniz bize bundan?
Aslında hem konsantre hem suyunu yapıyoruz diyebiliriz. İkisi farklı ürün ama benzer ürün tabii. Önce nar suyunu elde ediyorsunuz. O şekilde de ihracatın satışını yapabiliyorsunuz. İlave olarak konsantre haline dönüştürüp o şekilde de müşterilerimize ulaştırıyoruz.
Nar zahmetli bir ürün mü? Yani yetiştirilme aşaması, üretim aşaması.
Nar, yani diğer tüm ürünlerde olduğu gibi narda da bir takım zorluklar var tabii ki. Öncelikle yıllık bitki olmayışı, dolayısıyla ham madde tedariğinde belli bir plantasyonun olması önemli. Yani tedariğinde uzun dönemli planların yapılması gereken bir ürün. O noktada yıldan yıla istediğiniz miktarları elde etmeniz, arttırmanız, azalmanız çok mümkün olmayan bir ürün. Dolayısıyla Hem üretici tarafından hem biz ürünü işleyen işletmeler tarafından takibinde, kontrolünde, üretiminde zaman zaman zorlandığımız bir ürün diyebiliriz.
Evet, nar bahçeden fabrikanıza geldikten sonra hangi aşamalardan geçiyor bir konsantre olana kadar?
İşletmemize kabul ettiğimiz ham madde öncelikli olarak kabuk ayırma ünitelerine besleniyor. Çekirdeklerini, daha doğrusu tanelerini ayırdığımız narları sıkım ünitelerinde sıkıp meyve suyunu elde ediyoruz. Meyve suyu olarak satışını yaptığımız ürünlerde bu elde edilen ürünü direkt ambalajlayıp müşterilerimize sevk ediyoruz. Konsantre üretiminde ise bu elde edilen meyve suyu daha sonra bir takım işlemlerden geçirilerek konsantre haline dönüştürülüp o şekilde sevk edilmekte.
Sadece konsantre mi oluyor? Hangi alanlarda kullanıyorsunuz?
Meyve suyu ve konsantre kısmı tüketim amaçlı, içecek amaçlı kullanılır. Ama aynı zamanda çekirdeği ve nar kabuğu kozmetik alanında da değerlendirilmektedir.
Evet, ülkemizde pek yaygın değil herhalde. Yurt dışına ihracat yapıyorsunuz.
Ülkemizin coğrafi yapısı nedeniyle aslında <clears throat> taze olarak ürüne ulaşmak mümkün olduğu için bir takım bizim gibi şanslı olmayan ülke vatandaşlarına göre daha şanslıyız ve meyve suyu ya da konsantre olarak tüketimi onlarla kıyaslandığı zaman daha az. Burada etki tüketiminin az olması demek değil, taze olarak da ulaşabilirliğiyle ilişkilendirmek daha doğru olacaktır.
Peki nar suyunu, konsantresini kaç ülkeye ihracat ediyorsunuz?
Yaklaşık 30'dan fazla ülke ihracatını yapıyoruz.
Evet, Türkiye için herhangi bir planlamanız var mı ileriye dönük?
Yani vatandaşlarımızın bu değerli ürüne kıymet vermeleri, özellikle pandemi sürecinde sağlıklı ve güçlü bağışıklık sistemine sahip birer birey olarak kalabilmek için önem vermelerini açıkçası isteriz.
Bu yasaklarda da günümüzdeki şu an pandemiden ötürü yasaklarda da üretimler, ihracatlar devam ediyor fabrikanızda.
Aynen söylediğiniz gibi bu dönemde de üretim ve ihracat satışlarımız devam etmekte. Çünkü bunlar doğal ürünler, bağışıklığı güçlendirici ürünler, tüketilmesi gereken son derece faydalı ürünler. Zaten farkındalığı olan toplumların, bireylerin tercih ettiği bir ürün. Dolayısıyla üretimini ve ihracatını yapıyoruz. Hem insanlara sağlıklı ürünler sunuyoruz, hem ülkemize, milletimize bir ihracat girdisi olarak fayda sağlamış oluyoruz. Ayrıca üreticiler için belli bir istihdam, üreticiler ürünlerini pazarlamakta ve satışında sorun yaşamıyorlar. Biz ve bizim gibi işletmeler bu tarz ürünler değerlendiriliyor.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.